Hello everyone, how are you? Good? On the top, top, top of the world? Very nice, very nice.
Merhaba gençler. Ekosisteme devam ediyoruz. Giriş kısmına. Ekosistemin bileşenlerine geldik. Ekosistemin bileşenlerini cansız yani abiyotik faktörler ve canlı biyotik faktörler olmak üzere iki başlık altında inceleyeceğiz. Abiyotik faktörler iklim, sıcaklık, su, pH, toprak yapısı ve ışık olmak üzere bunu daha artırabiliriz. Birçok faktör etkileyebilmektedir. Canlılardaki ekosistemin bileşenlerinden abiyotik olan kısmı. Biyotik faktörler ise üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere üç ana başlık altında inceleyeceğiz ekosistemin bileşenlerini. Abiyotik faktörlere bakacak olursak ilkine ne dedik? Işık dedik. Kaynağımız ne? Güneştir. Işık bazı canlılar için yaşam ortamı olarak düşündüğümüzde gece yaşamsal faaliyetleri devam ettiren canlılar için kaçınma durumunu oluşturacak. Gündüz yaşamsal faaliyetlerini devam ettirenler için mutlak olması gereken bir abiyotik faktör olacak ekosistem bileşenleri içerisinde. İkincisi sıcaklık. Bunun da kaynağı yine güneştir. Bazı canlılar kutuplarda, soğuk alanlarda yaşamsal faaliyetlerini devam ettirirken bazı canlılar ise ekvatoral alanlarda yaşamsal faaliyetlerini, yani sıcağa bağımlı yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmektedir. Bazı canlılar buna istinaden kış şartlarında, zorlu çevresel koşullarda ne yapacak? Göç yollarına düşecek. Birçok kuş bu özellikle bilinmektedir. Bir diğer faktörümüz su. Bazı canlıların yaşam alanıdır. Sucul canlılar örneğimiz. Canlılık için en önemli bileşendir diyebiliriz. Bizler için de hücrelerimizde oldukça fazla miktarda su, metabolik reaksiyonların meydana gelebilmesi için oldukça fazla suya ihtiyaç vardır. Toprak yapısı ve pH değişimi. Bazı canlılar asidik topraklarda, çam ağaçları asidik topraklarda yaşamını devam ettirebilmektedir. Bazı canlılar ise bazik topraklarda yaşamsal fonksiyonlarını devam ettirmektedir. Hatta bazı bitkilerde vardır ki, örneğin ortanca çiçeklerini düşündüğümüzde asidik toprakta da bazik topraklarda da yaşayabilir. Fakat bu yaşam neticesinde asidik toprakta farklı bir renkle çiçek açarken bazik toprakta farklı bir renkle çiçek açabilmektedir. İklim konusuna değinecek olursak, bir bölgede uzun süre hakim olan hava koşullarına biz iklim diyoruz. Karasal iklim olabilir. Bu karasal iklim de olsa bazı alanlarda bu iklimsel koşulların değişebildiğini görebilmekteyiz. Örneğin Karadeniz'de normalde fazla miktarda yağış alırken burada yetişmesini beklemediğimiz bir bitki ne olacak? Mikroklima dediğimiz bazı özel alanlarda yetişebilecek. Bu yönüyle mikroklima alanları önem arz etmektedir. Bunların hepsi nedir? Ekosistemin abiyotik faktörlerini oluşturmaktadır. Bakalım bir de biyotik faktörlere. Biyotik faktörler dediğimiz ekosistemi oluşturan canlı değişkenlerdir. Ne demiştik bunlara? Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere üç ana başlıkta. Üreticiler kendi besinlerini fotosentez olayı ile ya da kemosentez olayı ile, yani ışık enerjisini kullanarak ya da kimyasal bir enerjiyi inorganik bileşikleri parçalayıp açığa çıkardığı kimyasal enerjiyi kullanarak besin sentezi yapan canlılardır. Bitkiler fotosentezle, algler fotosentezle, öglena fotosentezle, bazı bakteriler hem fotosentezle hem de kemosentezle besinlerini üretebilecektir. Biz böyle canlılara ne diyoruz? Üreticiler, yani ototrof canlılar adını veriyoruz. İkincisi tüketiciler. Tüketicilere de biz heterotrof. Heterotrof canlılar adını vermekteyiz. Heterotroflar kendi besinini üretemeyip dışarıdan hazır olarak alanlar. Kısaca dış beslek canlılardır.
Bu canlılar otçul olabilir ki adı herbivordur. Direkt üreticiyle beslenen canlılardır. Ya da etçil olabilmektedir. Bu üreticiyi tüketen tüketicilerle beslenen canlılardır. Karnivorlar. Bir de hem etçil hem de otçul olan hepçil dediğimiz omnivor canlılar olabilmektedir. Etçil canlılara aslanı örnek verelim. Verelim aslanı, önemli. Otçul bitkilere inek diyebiliriz. Hepçil bitkilere de ayıyı örnek verebiliriz. Ayrıştırıcılara değinecek olursak. Ayrıştırıcılar da saprofitler olarak da bilinir. Ölü organik atıkları parçalayarak tekrar kullanılabilecek forma, yani büyük organik bileşikleri yapı taşlarına, küçük organik bileşiklere dönüştürmek koşuluyla doğada dönüşüm olaylarını meydana getiren canlılardır. Mantarlar, bazı bakteriler saprofit canlılara örnek oluşturmaktadır. Bunlar önem arz etmekte doğa için, ekolojik denge için. Neden dersek bunların sayısındaki azalma fazla miktarda doğadaki organik atıkların birikmesine sebebiyet verecek. Fazla miktarda çöp yığınları oluşacak. Ayrıca azot döngüsü dediğimiz, ki göreceğiz bunu ilerleyen derslerimizde, azot döngüsünde tekrar toprağa, to, atmosferdeki azotu toprağa, topraktaki azotu atmosfere gönderebilmekte önem arz etmektedir bu ayrıştırıcılar. Ekosistemin bileşenleri, ekosisteme etki eden temel faktörler bunlardır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.